Merhabalar, Gülçin Turan ben. Kadın sağlığı sohbetlerini gerçekleştirmek için Profesör Doktor Taner Usta hocamız ile beraberiz. Merhabalar hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz Gülçin Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bugün sizle birlikte olduğumuz için çok keyifliyiz. Birçok sorumuz var hastalarımız tarafından sizlere sormamız için bize aktarılan. Onlarla hemen başlamak istiyorum. Kadınlar neden regl olur hocam?
Aslında çok ilginç sorulardan bir tanesi bu. Her ay kadınlar aslında bir hazırlık yapar vücudu. Ve bu hazırlık içinde bedeni değişir. En önemli etkilerden bir tanesi rahmin en iç tabakası bir yatak gibi gittikçe kalınlaşır, kalınlaşır ve bebeğin yerleşmesi için çok iyi bir yatak, bir nasıl ürünü ektiğinizde bir tarla için bir hazırlık gerekir. Kalınlaşır, yumurtlamanız buna eşlik eder. Yumurtlamadan sonra spermle yumurta birleşebilirse bu yatağa gider, yerleşir. Ama yerleşemezse ya sperm yok veya yol kapalı veyahut da bir problem var. Ne oluyor? Bu kalınlaşan tabaka gebelik yoksa yıkılmaya başlar ve adet görür. Ve bu her ay devamlı tüm canlılarda devam eder.